Hala haber yok, hala haber yok.
Çok uzun sürdü ya. Kesin bir şeyler ters gitti. Allah'ım ben Melike'siz ne yaparım?
Bahri. Topla oğlum kendini. Ha? Daha bir şey olduğu yok lan. Bak sen güçlü olacaksın, tamam mı? Sen güçlü olacaksın, Melike de güçlü olacak. Anladın mı? Topla kendini.
Anladım başkomiserim ama işte ya.
Gel kardeşim gel. Başkomiserim yok. Bugün abi var.
Songül. Şey kardeşim. Tamam, tamam, tamam.
Anne Melike vuruldu. Melike vuruldu, benim yüzümden vuruldu.
İşte
Kız ölüyor Sadi.
sakin olmaya çalış. Tamam, sakin olmaya çalış.
Benim yüzümden oldu. Ben yaptım. Ben yaptım. Ben yaptım.
Ben Kıvanç'la konuşurum şimdi.
Ameliyatta Kıvanç. Kurtaracak, kurtar, kurtarmaya çalışıyor Melike'yi. Hala kaç saat oldu Sadi, haber yok Sadi.
Tamam, tamam, tamam. Güzel kardeşim.
Benim yüzümden oldu ben. Ben çıksaydım eve, o çıkmasaydı benim, ben vurulacaktım benim.
Nasıl durumu?
Hala ameliyatta.
Bahri oğlum, aslan parçası. Tamam, geçecek hepsi, tamam mı? Koy verme kendini, tamam mı oğlum?
Çok uzun sürdü enişte. Kesin bir şeyler ters gitti.
Evet, geçmiş olsun herkese.
Kıvanç.
Ameliyat iyi geçti diyebilirim.
İyi değil mi doktor? Melike iyi değil mi? Ne olur?
Yani Melike'nin durumu şu an için maalesef kritik. Melike üç kurşun yarası almış. Biri kafatasını sıyırmış. Diğeri karın boşluğundan girip omurgayı sıyırmış. Diğeri de koltuk altından girmiş. Koltuk altından giren kalbe çok yakındı. Bizi epey zorladı açıkçası ama çıkarmayı başarabildik.
İyi işte o zaman. Ha? İyi değil mi doktor?
Bakın bu tür kurşun yaralanmalarında sinirlere ve kaslara ne kadar zarar geldiğini şimdiden öğrenemeyiz. Ancak hasta uyanıp bilinci açılıp fiziksel testlere cevap verdiği zaman net bir şey söyleyebilirim size.
Kıvanç, ee, peki. Ne zaman ayağa kalkar?
Her şey yolunda giderse altı yedi saate.
Ne gerekiyorsa yap. Bak ne gerekiyorsa.
Sadi emin ol. Elimden gelenin en iyisini yaptım. Yani beklemekten başka yolumuz yok. Melike bir kendine gelsin, o zaman her şeye sağlıklı bir cevap verebileceğim.
Zor.
Benim yüzümden.
Bülent Hocam bir bakar mısınız?
Tabii.
Ben içeri bakayım, sonra geleceğim tekrar.
Benim yüzümden.
Tamam tamam tamam.
Benim yüzümden Sadi, benim yüzümden kız, kız ölüyor, kız ölüyor, kız ölüyor.
Ben onsuz yaşayamam abla.
Gencecik kız ya, gencecik.
Bahri oğlum, aslan parçası. Doktoru duydun. Tamam. Kız içeride savaş veriyor. Biz de dimdik duracağız. Tamam mı kardeşim?
Tamam abi.
Ha, bize yakışan da bu. Savaşçı kızdır Melike. Dayanır. Bak çıkacak. Karakola gidecek, eve git dinlen diyeceksiniz. Yok ben gitmem diyecek. Tamam mı?
Tamam abi.
Tamam. Aslanım. Tamam kardeşim.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.